Kız. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynayacağız ve bence güzel bir maç olacak. Ve beni mutlu etmek istiyorsanız ve benim benle oynamak istiyorsanız P U B G'ye abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar tabii ki de beni mutlu etmek istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Benim hedefim bin abone olmak arkadaşlar. Olursam çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Ve kadememi açıklayacağım arkadaşlar. Evet. Bence güzel bir maç olacak. Arkadaşlar abone olanların bol parası ve bilgisayar ve telefonu olsun arkadaşlar. Amin. Abone olmayanlar yapabileceğim bir şey yok. Eğer abone olursanız arkadaşlar bu videonun yorumuna yazın ki abi ben abone oldum. Kanalınıza gireceğim, bakacağım. Eğer abone olduysanız bana istek atın arkadaşlar P U B G'den ve oradan beraber oynayabiliriz. Arkadaşlar Pochinki'ye atlayacağım. Şuradan atlayayım. Arkadaşlar School'a mı yoksa Hospital'a mı yoksa Pochinki'ye mi atlayayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Q R'a da alacağım arkadaşlar. Baskın yapacağım. Pochinki'den alıp e, Q R'daki adamlara. Ama bayağı uzak ya. Direkt Pochinki'nin yanında Ruins veya Farm'a filan attırım sonra. Attırım derken giderim. Kaykayla. Ah tamam atladım. Tabanca filan varsa arkadaşlar. Aha. Kesin duvar var. Atladım. Arbelet filan istemeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz P U B G oynuyorken seri olmaya çalışın arkadaşlar. Hızlı olun arkadaşlar. Ve şu yandaki ateş kısmına bak basmamaya çalışın. Adamlar etrafınıza dolaşır ve toplanır. Kar doksan sekiz işte budur arkadaşlar. Ben severim arkadaşlar.
Galiba adam var, anlamadım. Zaten tamam. Tabii ki adam vardır arkadaşlar. İmkansız olmamasının. İlla bir tane adam vardır Pochinki'de. Şurada kit falan bir şey kutu olsaydı onu alacaktım. Yokmuş. Uzi güzel aslında. Uzi'yi değiştireyim. Ben arkadaşlar Uzi ile bir oynuyorum. Evet. Şöyle şuna bırakalım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi lootumda hiçbir şey yok arkadaşlar. Sıfır. Çok kötü şu an. Birazdan ama beş on dakikaya lootumu göreceksiniz arkadaşlar. Adam geliyor sanki. Adam sandım şunu ya. Telaş yapıyorum biraz. Adamın sesi gelmiyor arkadaşlar. Ama burada kesin adam var arkadaşlar. İnşallah bottur arkadaşlar. Bana görevim var. dört tane bot öldür diye bir görevim var. Sadece iki tane öldürebildim. Çünkü bot çok çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla olmuyor. Görevi tamamlamak zor. Gördüm, adam şuradaydı. Ah be, dürbünü yok ya. Adam şurada. Tamam. Gerek yok başka adamı vurmaya. Bu kadar yeter. Yer aldım zaten arkadaşlar. Birisi. Tamam. Güzel.
Adam geliyor galiba. Arkadaşlar yürüme sesini de takmıyorum. Çünkü şu şeyler var ya. Alalım arkadaşlar şunu. İki saat yürüme sesi yapıyor çünkü. Hiç bana yürüme. Aha. Şunlarda adam var ama nerede? Hep aynı yerden sıkıyor. Galiba adam çekmek için yapıyor. Ha, bak oradaymış. Vuramadım.
Hepimizin yakından tanıdığı, milyonlarca kişinin severek takip ettiği ünlü YouTuber'ların haklarında yapılan haberleri daha önce izlediniz mi? İzlemeyen ve merak eden güzel takipçilerimiz için bu videomuzda haberlere konu olan YouTuber'ları derledik. Ailemize katılmak için kanalımıza abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar orada birisi var.
Gelin şimdi videoya geçelim.
Şu köşede.
Daha fazla haberlere konu olan Orkun Işıtmak bazı davranışlarıyla haberlere konu olmayı başarmıştır. Şimdi bahsedeceğim olayların haber değeri taşıyıp taşımadığını siz karar verin. İlk olarak
Ya abi ya bir gelmedi şuraya ya.
balon şakası yapmış, haberlere konu olmuştu.
Ağzına kadar adeta gökkuşağı gibi balonlarla doldu.
El hareketi yapmış, yine haberlere konu olmuş. Hatta hareket halindeki metro ile yarışa kalkışmış, bu bile haberlerde yerini almıştı.
İşi kolay değildi elbette. Meydan okuduğu yarışmacıları.
Tamam be.
Önünde ise dört yüz metrelik engelli bir parkur vardı.
Sonunda.
Dakika bir saniye.
Şunu alacağım arkadaşlar.
Ama en dikkat çeken haberi ise YouTube videosunu haber kanallarında dayak yedi denerek farklı noktasını Orkun Işıtmak bu haberlere
Takım arkadaşı varsa biteriz. Kesin tak. Burada birisi daha var arkadaşlar. Şimdi direkt öldü arkadaşlar. Biri daha var arkadaşlar.
çılgın spor. Ankara'da tamamlanmamış yüz yetmiş bir metrelik kuleye çıkan YouTuber'lar aşağı indikten Reynmen büyük tepki topladı.
Bu arada arkadaşlar ikisinin dürbünün falan olsa iyi olacak ama dürbün falan yok.
Bu olayı Reynmen ezan okuyor diye verdi.
Dışarı çıktı. Çünkü iftarlarını açacaklardı.
Arkadaşlar yani bu gerçek ezan değil. YouTube'da.
Bunu gören Reynmen gülerek haber yapmak için haber yapıyorlar. Olayı çok farklı yere çekiyorlar diyerek sözlerini ekledi.
Yes. Ah be çıktım ama ya.
Bu konuda Reynmen'e katılıyorum. Biz de gazetecilik okuyoruz ve haberlerin ne şekilde ne derecede bilerek anlatıldığının farkındayız.
Böyle bir şey yok ya.
Bu yüzden bazı haberlerin doğruluk derecesi sınanmalıdır.
Uzi'yi alayım da.
Sosyal medya fenomeni Kerimcan Durmaz Instagram hesabından Üzerine ceza ertelendi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz.
Yok arkadaşlar.
Deli Mine lakabıyla bilinen Festel Abdü ilk olarak bir arkadaşıyla beraber binadan binaya atlarken video çektiler.
Hiç öyle şey yok yani.
Haberlere konu olan bu olay Show T V'nin attığı başlıkla farklı yere gitti.
Ben nereye gidiyorum ya?
Show T V'de ünlü olmak için öleceklerdi başlığını gören Deli Mine tazminat davası açmaya karar verdi.
Adam var mı ki?
Davayı kazanan Deli Mine telif hakkından iki yüz otuz dört bin T L, tazminat davasından bir milyon iki yüz bin T L, toplamda bir milyon dört yüz otuz dört bin T L kazandı.
Aha dur dur. Loot, lootlara bakacağım. Bakayım yok hiç.
Bu olaydan sonra Liverpool Chelsea maçının ilk yarısını sahaya atladı ve bu olay daha önce konuşuldu.
Bak şurada da var. Bak arkadaşlar şurada bayağı var.
Show T V Festel Abdü'ye kendini bilmez, şöhret budalası gibi lakap etti.
Lootlar. Ölmüş. Aha şurada sanki adam vardı ama.
Kendini bilmez bir YouTuber'ın yol açtığı rezaletin gölgesi düştü.
Bilmiyorum.
Maçın on dördüncü dakikasında sahaya giren şöhret budalası gence çığ gibi tepki yağdı.
M dört alalım hemen.
Unutmayalım ki yorum katılan, tarafsız olmayan hiçbir şey haber değeri taşımaz. Diğer YouTuber'lardan farklı olarak şiddet ve darp ile gündeme gelen Duygu Köseoğlu, iddialara göre eşi müzisyen Onur Turgut'tan şiddet görüyor.
Güzel.
Takipçileri tarafından fark edilen morluk izleriyle başlayan bu olay hala bir açıklığa kavuşamadı.
Evet işte bu.
Amcasına yaptığı aşağılama görüntüleri haberlerde yer aldı ve aklınıza gelmeyecek bir başlık
Güzel, galiba bottuk arkadaşlar. Adam sıkmadı bile. İnşallah bottur arkadaşlar.
Tüm sistemler hazır.
Bize bot lazım.
Otomatik.
Son bir bot eğer bu botsa. Arkadaşlar hiç X falan yok mu ya? Bırak abi, mermi var bir sürü şurada bırakacak.
Play-Doh kafalar kim kimdir? Hadi tahmin edelim.
Hiç mi yok ya?
Çok eğlenceli.
Yok. Hiç yok ya. Olsa var ya şaşarım zaten. Tabanca için Uzi falan. Kesin o bottu arkadaşlar. İnşallah bottur çünkü bize bot lazım. Şu Kar doksan sekizle şey yapacağım. Şimdi, ha biz alanın içindeymişiz, güzel. Şuraya gideceğim ben. Hem kırmızı alan var. Şuraya gideceğim. Bir bakalım. Böyle X falan var mı arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Evet sonunda güzel bir tane. Yok ya iki x'te ben sevmiyorum. Takmayacağım ben.
Bisküvimiz, cipsimiz, her şeyimiz
Aha yukarıda adam var.
Ee, şöyle bir tur atıp öncelikle
Ay buralarda adam. Aha V S S. Yok ya, V S S'ye gerek yok.
hadi ben geçiyorum. Sonra videoya devam edelim.
Adamda galiba dört x falan var arkadaşlar.
Arabada ay ben bu
Adam altımda mı, ileride mi anlamadım.
şeker hemen gelir gelmez Elif Sinem şey istedi.
Ayağım burada mı? Adam nerede ya?
Derin nefes alıyor babamız şu an. Evet arkadaşlar, ben moderatör olarak Elif Sinem'le babasını çekeceğim.
Anne bana çeken.
Yalnız böyle çok zor oluyor ya. Şu kamerayı bir ayarlasam mıydık acaba? Arabayı bir ısıtalım arkadaşlar öncelikle. Arabayı ısıtalım.
Yes.
Başlayalım. Araba vlogumuz devam etsin.
İşte budur.
Anne arkadan bakıyorum çok korkuyorum.
Adam ol lan.
Hadi bakalım. Arkadaşlar öncelikle arabayı hareket ettirdik. Elif Sinem araba soğuk olduğu için montu da çıkarmadı.
Arkadaşlar.
Yastığını güzelce sıcacık.
Evet. yedi leşimiz var arkadaşlar.
Kaykayları sıcacık yapacağım.
Güzel.
Ondan sonra da araba vlogumuz.
Bence bayağı artı alacağız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah fazla alırız diyeceğim.
Elif Sinem'le
Adam yok. Arkadaşlar iyi ki bir doksan sekizi bulmuşuz ha.
buradayız arkadaşlar. Öyle
Karı bulmuşuz.
öyle yapalım.
Kar doksan sekiz. Adam mı lan o? Yok değilmiş.
Araba vlog.
Hep kar doksan sekize durmayacağım. Çünkü mesela buraya adam gelirse, buradan adam gelirse kar doksan sekiz iki saat M dörde değiştireceğim de adamı vuracağım da.
İnternetten sipariş verelim.
Adam alır beni yani.
Öyle mi yapsak Elif? Battaniye
Hem çok bot olmadığı için arkadaşlar.
yaz
O yüzden sıkıntı. Galiba şurada hani bir tane almıştım ya arkadaşlar şu. O bottu galiba. İnşallah bottur, görevim tamamlanmıştır.
bir çekici aracı yok.
İnşallah. Ama bot değilse kötü.
Diğer yoldan deneyeceğiz.
Ama bana çok bot lazım değil çünkü benim artı almam lazım arkadaşlar. Hep bakıyorum birisi var mı böyle. Yani üç x veya dört x mi olsa kar doksan sekiz de böyle takacağım bakacağım ama olmadığı için yapamıyoruz.
Eğlence, eğlence hiç düşünmedik. Müzik mi açsak?
Baba telefonla bir bakabilir miyim?
Telefonda müzik Açamayız anneciğim, videoda müzik açmak olmaz.
İki dakika V S S'yi alsam, etrafa baksam.
Arkadaşlar çayımız bitmeden arabayı hareket ettiremiyoruz.
Dürbünü var nasıl olsa onun kendi dürbünü.
Babam da ben çok sıkıldım bunaldım ya üstümde montumla.
Arkadaşlar hiç adam yok, canım bayağı sıkıldı şu an.
Çay içiyoruz, sıcak değil mi Ege? Arabayı stop
Adam lazım bana ya. Ha, bu arada arkadaşlar Erangel'dayız ve otuz beş kişi kalmış. Bence bayağı iyi loot düşüyor. Ay, drop düşüyor. Nereye atıyor?
Evet arkadaşlar.
Şarjör gelmiş galiba. Almışız. Aha. Adama bence sıkmayalım arkadaşlar. Boş ver gitsin.
Like atmayı ve çinçine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Tamam gitsin. Çünkü hiç X falan, aa, alan, alan geliyor. Yavaştan gidelim arkadaşlar. İçecek içelim. Heh. Açılmış mı? Arkadaşlar mumyayı açmışlar mı? Açmışlar galiba. Arabayla gitsek mi? Zaten alan şurası arkadaşlar ya. Bir şey yok. Şuradan pussak arasında ama az canı kalıyor. Şu çatısına diyeceğim, kaykayımız yok. Çatıyı
Şu zincirini falan biz kendimiz yaptık. Bize harika.
boş ver.
Turuncusu, yeşili falan, kahverengisi falan da geldi. Evet. Aynen.
Arkadaşlar ben öyle tam öldürmekle kafaya takmıyorum zaten. Ölecek ama takım arkadaşı varsa sıkıntı olacak işte.
Parkta bugün, salı günü de Zafer Vlog'u var.
Birazdan ölecek inşallah.
Evde ayakkabı giyeceğim, sonra parkta.
Evet, şimdi
Takım arkadaşı yoksa
şurada iki tane ayakkabısı var. Lütfen kararsız kaldık arkadaşlar.
canımız biraz.
Bir giy, bir giy arkadaşlar.
E, heh, tamam ölmüş. Takım arkadaşı yok galiba.
İnanın bu konuda çok kararsız kaldık. Hadi giy şimdi. Bir dakika.
Şimdi X falan aramaya çalışacağım. Varsa çok iyi olacak. Hani yoksa
Çünkü öyle. Çünkü bugün canı istemedi arkadaşlar. Şimdi A V M'ye gideceğiz. A V M'de de yani biz çok hani Arkadaşlarımızı gördüğümüz için, böyle takipçilerimizi, canlarımızı gördüğümüz için, fotoğraf falan çektirdiğimiz için bugün biraz
Arkadaşlar bu arada yani yirmi üç kişi kaldı, bence iyi ya.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim size.
Maçı inşallah alırız.
Şimdi bence bu.
Birinci olacağız inşallah. Kazanacağız.
Bence bu. Ama bence spor ayakkabı daha güzel.
Bence siyah çünkü.
Yok arkadaşlar gelmeyecek. Bak burada durdu işte.
Ama pembe.
Yavaştan gidelim arkadaşlar. Alana Ruins'e kadar yürüyeceğiz işte.
Bence tam şey paraşüt pantolonun altına her zaman bot daha güzel.
Aslında iki x taksam
Yani şey bu seninki de paraşüt pantolonu.
Kar doksan sekize güzel olur mu? Şimdi takacak zaman değil. Önceden yapacaktım onu.
Arkadaşlar şimdi bir dakika. Bendeki kombinle Senem'deki kombine bakar mısınız? Senem dağa çıkıyormuş gibi.
Ben savaşım ya. Ben şeyim yani.
Bugün rahatım diyorsun yani.
Bugün aşırı rahatım. Ben
Yani en azından üç x olsa
hayatımda
yine razıyım, iyi yani. Hiç yok. Yani iki x var. Onu da ben şey yapmıyorum.
Pantolon deniyor. Göstereyim bir dakika.
Bari takalım ya. Ya önceden altı x, dört x, üç x, yani sekiz x hepsini buluyorduk. Şimdi yok hiçbiri.
Güzel bir şey değil mi? Evet arkadaşlar, bugün heyecan doluyuz. Gerçekten bakalım nasıl olacak. Hadi A V M'ye gidelim. Aslı Yaren başladı.
Allah. yirmi bir kişi kaldı. Yani çok şey ama sekiz leşimiz var. Birinci olursak yani bire kadar on kişi olur. on leş olur bence. Birinci olursak.
Gözündeki şeyleri göstereceğim.
Yani bayağı iyi bence olacak. O birisinin A V M'si ya. Ha, ilk yirminin içindeyiz. Güzel. <laughs> Bir de sekiz leşimiz var.
Kızlar da lütfen biraz dağılabilirsiniz. Öne doğru gelebilirsiniz. Ayberk nereye gidebilirsiniz.
İnşallah şu anlık önümüze player falan çıkmaz.
Dans etmek
Çünkü birinciliğe gidiyoruz arkadaşlar.
Kızlar belirleyeceksiniz. Kızların alkışları
Şuraya aslında pussam iyi ha. Şuraya ben pusacağım pusacağım. Ben gelenleri öldürürüm biraz. Hiçbir şey yok adam. Sömürmüş hepsini ya. Adam gelirse biteriz ama.
Sanki şurada adam vardı ama. Ha, bence alana doğru gidelim yani. Burada ne yapıyoruz yani, bir şey yapmıyoruz. Arkadaşlar aranızda kaleci olmak isteyen varsa abone olsun arkadaşlar. Ben kaleci olmak istiyorum. Bayağı da çalışıyorum. <clears throat> Arkadaşlar eğer kaleci olmak istiyorsanız her gün her saat çalışmanız lazım. Tabi okulunuz vardır, şeyiniz vardır. Anlarım ama boş olduğunuz zamanları kaleci antrenmanlarına filan, babanızla annenizle filan halı sahalara filan gidersiniz oralarda veya direkt kurslara yazılabilirsiniz filan arkadaşlar. Ben hiç kursa gitmedim arkadaşlar hayatımda. Bir kere gittim, o da bir iki gün sonra çıktım. O yüzden yani o da kaleciye gitmedim, oyuncu oldum. Hiç yani gitmedim sayılır, değil mi? Güzel.
Arkadaşlar Aslı Yaren birinci oldu. <laughs> Tebrik ederim. Ee, kazandı.
Arkadaşlar
E, yemek kazandı, sinema kazandı.
dokuz kişi var.
Toypark sağ olsun.
Bir kişi lazım arkadaşlar. Ve ilk ona girmek lazım. Yes, ilk ondayız arkadaşlar.
Dans etti ama Aslı Yaren de güzel dans etti. Bunlar da çok iyiydiler ama. Gerçekten rakipleri aşırı iyiydi. Ben özellikle Ela diye bir arkadaşım vardı, Nehir diye bir arkadaşı vardı.
Bayağı iyi şu anlık.
Aşırı beğendim danslarını. Çok iyiydiler.
O buradan yukarı çıkmak biraz sıkıntı olacak ama atlatacağız.
Hediye alacağım dedim. Hediye almaya geldim. E, ama o hediye tabii ki
Arkadaşlar bakın o kadar oynuyoruz. Hala aranızda abone olmayan varsa şuradan sadece beş saniyenizi falan alacak arkadaşlar. Abone olun ya. Tek isteğim bu arkadaşlar.
kendimden emin olmam gerekiyor.
Ve abone olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Şöyle bir anlaşma yapacağız galiba Aslı
Evet, Mişa'ya gideceğiz.
Abone olanlar bu arada yoruma yazsın. Abone oldum abi diye. P U B G'de adını ya adımı yazsın. Adım bakın milyoner beş. Oradan adımı yazsın.
iki yüz lira daha ekleyeceğim. Yani dört yüz lira.
Adınızı da bu arada P U B G yorumlara yazın. Çünkü adınıza göre şey yapacağım. Adınızı da yazın arkadaşlar. Bir tane şey deneyeceğim. Şöyle kayıyorduk az kalsın. Bak.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren elindeki peluşu
Olmadı ya.
yani şey unuttu elinde. Dışarı çıkartıyordu, alarm öttü, ödümüz patladı.
Dur.
Ayaklarım acıyor arkadaşlar.
Olmuyor.
Şimdi gidiyoruz.
Dağdan aşağı bir tane taktik vardı. Zıplıyorsun. Havada yatmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Kayıyorsunuz sonra dağdan aşağı hızlıca iki üç saniyede oluyordu.
Şey aldık.
Galiba burası bayağı yatay, o yüzden olmuyor.
Masasına koyarız diye, masasına koyarız diye. Nerede? Büyükleri bardaktı. Sürahi aldık affedersiniz.
Şuradan bir bakalım.
A V M'de gezmeye devam ki.
Adam falan var mı?
Arkadaşlar gel buraya, gel gel gel. Aslı Yaren bugün ikinci
Ama arkadaşlar zaten içerideyiz, sıkıntı yok.
yapacağım dedim. Çünkü Cimri'yi çok güzel dans etti.
Yani canımız bayağı iyi doldu.
<laughs> Hadi bakalım ne alacaksın?
Ha, ya şey öğretmen diyorum.
Şunu almış şöyle. Bir de maske almış.
Allah, M dördü elimize almamışız ha.
altmış lira.
Arkadaşlar M dördü elimize almamışız. Var ya, az kalsın gidiyorduk arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sen
Aa, loot var arkadaşlar. Arkadaşlar loot var arkadaşlar. Aha, adam var mı? Adam var mı arkadaşlar? Adam var mı? Adam yoksa gideceğim loot'a arkadaşlar. Ay drop'a drop'a gideceğim.
videom oldu diye ama çok yoğunduk. Da çekebildim.
Adam var mı? Adam var mı?
Bizi videoyu unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Adam varsa yani çok iyi değil yine. Yani, yani gidebiliriz o yüzden. Son yedi kişi arkadaşlar. Ben de sayılıyorum bu arada bunların içinde. O yüzden yedi kişi kaldı diyorum. Yani normalde her türlü yedi arkadaşlar. Aha. Sesler geliyor. Aa, üç x dört x'im olsa hiçbiri yok ya. Of ya. Nasıl birinci olacağız? Sıkıntı.
Sıkıntı arkadaşlar, bayağı sıkıntı. Arkadaşlar
Hoş geldiniz. Bugün konumuz hayatımızın olmazsa olmazı olan su.
adamı gördüm. Yok ya, şimdi sıkmayayım.
Bu videoda suyun illüzyonlarını, ilginç mucizevi özelliklerine ve daha önce hiç görmediğiniz hallerine tanıklık edeceksiniz.
Burada duracağım.
Evet, bu kadar da iddialı konuşuyorum. on tane suya bakış açınızı değiştirecek deney niteliğinde maddeler sizleri bekliyor. Dur, çok konuştum, susadım. Oh. Yakala.
Nerede?
O halde
dört x'im olsa var ya, kafasından bir olacağım. Hiç X yok yani. Anca iki X var, o da sayılmaz.
elimiz kapağı açık olan bir su şişesini alacağız, ters çevireceğiz ve o su dökülmeyecek. Kapağı açık ve dökülmeyecek. Yani evet, düşününce imkansız olduğunu farkındayım ama arkanıza yaslanın.
Of, yine alanın içindeyiz arkadaşlar.
Bir peçete sayesinde. Yaklaş yaklaş. Suyu şöyle bakın ağzına kadar doldurun. Peçeteyi üzerine yerleştiriyorsunuz.
Adam nerede ki ya?
Daha sonra etrafındakileri dikkatlice şöyle koparıyoruz.
Bakalım.
Hazır. Etrafında adeta bir zar oluştu. Şimdi alıyoruz. Ters çeviriyoruz. Bakalım dökülecek.
Oha, şurada adam var.
Hı hı.
<gasps> Nereden vurdu adam beni ya?
Fizik tekrardan.
Ah be.
Bakınız.
Arkadaşlar ne güzel birinci olacaktık.
Bak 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 sallıyorum. Dökülmüyor.
Neyse arkadaşlar, kademimi görüyorsunuz.
Yani çok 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 ilginç.
Platin birim arkadaşlar. Ve neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmadıysanız ve abone olduysanız ve like'ı yapıştırdıysanız arkadaşlar, buradan yorumlara yazın adınızı ve abi ben abone oldum yazın arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Bardağımızı al. Su biraz şöyle yeterli.
Ve kalp atacağım yorumlarınıza. Beraber de oynayabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.
Sonra